Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen birileri varsa kendimi tanıtayım. Ben Şems Guliyeva. 3 yıl önce Azerbaycan'dan Türkiye'ye okumak için geldim, üniversite için ve burada eşimle tanıştım. Bir evlilik yaptım ve şu an çok tatlı mı tatlı bir oluşumuz var. Gelelim videonun içeriğine. Görmüş olduğunuz oda bebişin odası. Birazdan odayı turlayacağız sizle. Hatta kıyafetleri falan var. Onları ütüleyip yerleştireceğim. Kendim de şöyle hazırlandım. Hatta bunu geçen videolarda görmüştünüz bunu. Göbüş de gitti bu arada. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Korse falan gibi şeyler takmadım. Hani doktor da önermedi korseyi. Ve ben hazırlandım. Nereye hazırlandım onu anlatayım size. Bugün bebişin bir aylık randevusu var. Umarım her şey yolunda gider. Güzel geçer doktor randevumuz. Ve ilerleyen saatlere göre ne yaptığımızı, ne ettiğimizi size çekip paylaşacağım. Evet arkadaşlar, size Azeri'nin odasını çekmek istedim bugün. Şöyle başlayalım. Buradan başlayalım. Şöyle ilk zeka kartlarını şimdilik buraya koydum. Bir tane şöyle tatlı <laughs> oyuncağı var. Daha algılamıyor tabii bunları. Şöyle kitabı var. Şu an <laughs> zaten sesi geliyor. Şöyle kitabı var. Bunu biz ebebekten almıştık. Evet. Fiyatı da yazıyor. 19.99. Şöyle bunu buraya asmıştım. Bunu hatta çekmiştim size ya. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Şu emzik askısı annem Almanya'dan getirmişti bunu. Bunu da arkadaşım yapmıştı benim, sağ olsun. Buradan ona tekrar <laughs> teşekkür ediyorum. Şöyle odamıza değişik bir hava kattı. Bu sepetin içine banyo malzemelerini koydum. Tabii bu kaşığın burada ne işi var? <laughs> Banyo malzemelerini koydum ama burada termometresi var. Bu suyun sıcaklığını ölçmek için bu beden şampuanı. Bunları da annem getirmişti. Yani Alman markası. Bu bebek yağı. Bu da şampuanı. Saç şampuanı. Bunu daha kullanmıyoruz. Biraz sert olduğu için ve bir şey. Bu yüz bakım kremi. Bu da pişik kremi. Şöyle göstereyim bunu da.
<laughs> Bu böyle tatlı ördeğimiz var bir de. Ben bunu da daha kullanmadık. Şöyle bıraktım. Evet, bunun içinde de emzik var, biberon var, daha çok mendil. Bu pompayı daha hiç kullanamadım ben ya. Bunu kullananlar varsa aranızda Lansinoh'un bana yazsınlar. Şu da biberon fırça temizleyicisi. Şöyle çekmecelere bakalım. Bu alt açmalardan gerçekten arkadaşlar <laughs> alın, aldırın. Çok lazım oluyor. Bizim bebek hep altını açtığımda işiyor. Yani koltuğa falan gelebiliyor. O yüzden alt açmalar kullanıyorum. Bu Sevi Bebe'nin de sanırım. Çünkü ben Molfix kullandım. Bir de Baby Mini kullanmıştım ama Molfix'i daha çok beğenmiştim. Şöyle gaz çekirdeği. Bunu kullandım da arkadaşlar pek bir işe yaradığını görmedim yani. Tekrar denemeyi <laughs> düşünüyorum. Bu burun aspiratörüydü. Şu burun aspiratörü. Bu da burun damlası. Önce bunu damlatıyorum ben tabii günlük. Yani günlük dediğim hani burnun kapalı olduğunu gördüğümde bunu damlatıyorum. Sonra burnuna masaj yapıyorum. Sonra işte bunu çekiyorum. Bu da bakım kremi, yedek bu. Yedekleri daha çok buraya koyuyorum. Bu da yedek bebek pudrası. Bu göğüs petleri. Gerçekten bunlar da çok gerekli bir şey. Şunlar da ıslak mendiller. Daha almam <laughs> lazım. Ben de indirimi bekliyorum. Trendyol'da alacağım. Burada 6 ay üstü oyuncaklar var. Bunları da şimdi buraya koydum. Biraz düzensiz duruyor. Şöyle. Bu da 6 ay üstünde. Şöyle topu var. Ay. Şöyle. Bu da oynaması için hem diş kaşıyıcı da olabilir bu. Bunu dizecek inşallah bebişim büyüdüğünde. Şöyle kaşıkları var burada. Bu kaşıklardan. Bu da içine meyve falan, bunu bilirsiniz zaten. Şöyle kaşıkları aldık. <laughs> Bu da dedesi almış bunu. Almanya'dan göndermiş annem geldiğinde. Dinozor. Çok tatlış.
Evet, bunlar da arkadaşlar, bunu da ebebekten almıştım. Banyosunun içine atmak için şöyle ilgisini çeksin diye. Bir de şu var tabii. Bir de şöyle biberon temizleyicisi almıştık. Bunu daha kullanamadım tabii. Emzirdiğim için daha biberon kullanmıyoruz. Annem. Bunu da babası hastaneye ilk geldiğinde almıştı. Tabii çikolata falan da vardı. Çikolataları bitti. Bir de şunun içine de şöyle bezlerini falan koyuyorum. Şu an bunu kapatmak <laughs> zorundayım. Bebişim ağlıyor. Onunla ilgilenmem lazım. Evet, şöyle bir de filimiz var. Bu yumuşak gerçekten, bebişi babasına verdim o baksın diye. Şöyle oyun halısı var. Şimdiden hatta alıştırmak için içine koyuyorum. Hani zeka kartlarını falan gösteriyorum. Bunlar da bu takı yastığıydı şöyle. Hastaneye bunu götürmüştüm. Şöyle bu da Azer yazan hastane çıkışının yastığı. Bu da emzirme yastığımız. Bu da burada duruyor. Şu perdemiz Azer yazı. Şimdilik böyle <laughs> odamız. Şöyle göstereyim buradan da. Dolabına bakalım. Bu da baby nestimiz. Bunun da içinde fotoğraflarını çekmiştim. Bir ay fotoğrafını. Bir aylıkken yani. Çektiğim fotoğrafı vardı. Şunun ışığını aç. Evet, şunu da göstereyim size. Şöyle ultrason fotoğraflarını bir de biz çekim yapmıştık. Onlardan iki tanesini şöyle asayım dedim. Bu da böyle. Şimdi dolabına bakalım bir. Bebişimizin <laughs> hala etiketli elbiseleri duruyor. Bunları daha yıkamadım. Çünkü daha biraz da sipariş verdim. Yaz için giyim. Hepsini beraber atarım diye. <laughs> Şuna bakın. Şöyle bir tulumu da var. Şunlar tulumları. Yazlık gerçekten çok az. Müslin tulum. Çok güzel. Bunu annemle ebebekten almıştık. Evet. Bu da ebebekten. Fiyatları da şöyle 3 aylık mıydı? 3 aylık tercih ettim. Şunun da fiyatı böyle. Bu da 3 aylık müslin olan. Şunlar var, şu var. Bunu ben almıştım internetten. Sipariş vermiştim. Şunlar tişörtleri. İşte tişörtleri. Bunların şortları da var. Onları da göstereceğim size. Bunu da annem Almanya'dan getirmişti. Koalalı. Bunun hatta uyku arkadaşı da var.
Bunu da gösteririm size. Tulumlar bunlar. Sabun. Uzun kolları artık kaldıracağım. Bu da 6 aylık galiba, evet. Uzun kollarını artık kaldıracağım. Kısa kolluya geçeceğiz. Bu da Eylül-Ekim ayında giydiririm diye düşünüyorum. Bu da böyle bir tulum. Evet arkadaşlar, hava biraz karardı. Ben o sıra bebişi banyo yaptırdım. Uyuttum. Şimdi tekrar devam edelim. Bunu eşimin iş arkadaşları almıştı. Bunu almışlardı. Pantolonunu, şu ayakkabıları, <laughs> Mickey'i. Bir tane de uyku tulumu almışlardı. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Bunları da annem almıştı. Bu da Eylül-Ekim ayları için. Şöyle bir hırkası da var. Babası almıştı bunu da. Şöyle geçelim. Bunu da bilmiyorum ya. Eylül, Ekim, Ekim'e falan yani havalar solunda olacak mı? Bir iki kez şimdi giydirdim de. Bilmiyorum hani olacak mı diye. Bunlar da annem cinsiyet belli olmamıştan önce almıştı. Kız için bunlar. 9, 6-9 ay sanırım ya da 9-12. Bakalım. Evet, 9-12 aylık belki giydiririm, bilmiyorum. İşte bunlar battaniyesi falan var. Burada bunlar kalın artık battaniyeler. Yaz <laughs> geldi artık. Bunları kullanmıyorum çok. Buraya bakalım. Burada da şöyle pantolonları var. Şunlar var. Şu patikli olan var. Bir tane şu var. Burayı da bir ara güzel düzenleyeceğim. Bunlar kalın artık. Bunları da giydiremeyeceğim. Bir iki kez giydirdim. Şunlar sivitleri. Hırkalar bunlar kalın. Şu şortu yazlık. Daha alacağım, yazlığı çok az var. Da kargosu gelecekti. İşte şortu. Dino yazılan tişört vardı ya, onun şortu bu. Öyle arkadaşlar şimdilik. Başka gösterebileceğim bir şey. Şuraya zıbın falan koyuyorum. Daha bunları yerleştireceğim. Ütülenecekler var. Burası da böyle. Önlükler, çorapları. Bunlar da önlük, önlük. Şapkaları, ağız mendilleri. Burada daha boş yıkanacaklar var. Dediğim gibi onları yerleştireceğim. Bu kadar arkadaşlar.
Odamız. Arkadaşlar size bir de yeni öğrendiğim bir bilgiyi vermek istiyorum. <laughs> Belki bilmeyen annelerimiz vardır. Bezlerde şöyle, ben Sleepy 1 numara kullanıyorum. Hatta doktorumuz artık 2 numaraya geçebilirsin dedi. Çünkü bebeğimizin kilosu neredeyse 5 kiloya geliyor. Bir aylık olduğu takdirde. Şöyle sarı çizgiler dolduğunda maviye dönüyor. Yani bez dolmuş oluyor. Daha çok çiş yaptığında işte. Yoksa sarı çizgiyken kaka da yapabiliyor. Onu paylaşayım dedim sizlerle. Evet arkadaşlar, bebişimin kargosu geldi. Şöyle LC Waikiki'den, tek elle de açılmıyor. 2 adet yazlık tulum almıştım. Şöyle 3-6 aylık ama şimdi de bebiş giyebiliyor yani. 3-6 aylık oluyor. Şöyle bu da iki tulum. Sonra bu takıma bakalım. Ya bu da şöyle çok tatlış bir Mickey. Böyle bir tulum. Bu da şapkası. Bu da sarı renkte Simba. Şöyle bir tatlış tulum. Bunları ben LC Waikiki'den sipariş vermiştim. Yine şöyle bir Mickey'miz var. Bir de çorap sipariş vermiştim. Bunlar da şöyle Mickey'li patik çoraplar. Çok tatlılar. Şöyle. Simba. Mickey. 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 Evet, şimdi kıyafetlerini yıkamaya atacağım. Şu tulumlar da vardı. Hatta yıkamadığımız şu vardı. Bir de şu. Şunun kumaşı o kadar güzel ki müslinden. Bunları yıkayacağız şimdi.
<laughs> Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Ayranlar şey suyu fazla mı yoksa?
Evet arkadaşlar, biz şimdi doktordan eve geldik. Bebeğimiz gayet sağlıklı. Çok şükür hiçbir sıkıntısı çıkmadı. Hatta bebeğin kilosunu merak edenler olmuş. Bebeğimiz doğduğunda 3,245'ti kilosu. Şişkinlikler falan gidince tabii 360 oldu kilosu. Bugün gittiğimizde ise 4,204, pardon, 4,750 gramdı. Hatta doktor dedi maşallah çok iyi bakmışsın dedi. Kilosu gayet iyi dedi. Çok şükür yani öyle onun dışında bir sorunumuz olmadı. Şimdi arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Çünkü evde bayağı işim var. Hazır bebiş uyumuşken <laughs> onları yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum sizi kocaman.